Şaşıracağım şimdi göreceksin.
Ne oluyor?
Ya ne oluyor? Ne oluyor lan?
Ananı sikeyim.
Daha ne yapabilirsin? Ne yapabilirsin?
Klip alın, klip alın bunu, klip alın.
Abi ben hep bunu diyordum. Diyordum ki bak üçüncü ve dördüncü aynı anda verecek bir gün diyordum.
Bu kadar mı nefret ediyorsunuz lan?
Ve oldu amına koyayım.
Klip alın bunu, bunu klip alın.
Ben aldım. Ve üzücü bir şey söylemek istiyorum ki son kiki ben verdim ama 3-2 zannediyordum kiki.
Abi çok iyiydi bu arada.
Vay be.
Direkt yok oldu amına koyayım.
<laughs> Yok oldu direkt.
Yaman bu adamın hesabını satın alsana 05 KD 03 Windows.
We need to protect the biohazard container. Secure the room.
Ya orası çocuğu neredesin?
Annen vuramazsın ki beni.
Oğlum bu kadar mı seviyorsunuz lan beni? Anlamadım ki ben bu işi.
Yasin? Efendim?
Bilge senden beklemezdim Bilge.
Aa!
Aa!
Lan ne oldu? Amına koyayım.
Ne oldu?
Op 4
Ne oldu?
Vallahi.
Ne oldu?
drone has found the biohazard container.
Efe sikeceğim seni daha girmek üzere.
Merhaba.
Elinde impact vardı orası çocuğu niye öldürüyorsun?
One friendly operator remaining.
Evet, Bilge ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
10 seconds remaining.
Sen beni öldürünce bana da kırmızı geldi ya. Onu öldürüp yanlışlıkla
Ee?
5 seconds and counting.
kaldırınca o gitti.
Ee?
Ben
Elinde impact vardı, beni
Op 4 drone has
Aa.
öldürdü.
located the biohazard
öldürdüm.
Elindeki impact yere düştü.
container.
Yasin öldü, ben ban yedim.
Oğlum o nasıl oldu?
Abi 30 dakika ban yedim ya Yasin.
Bilge iyidir.